Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Brawl Stars'a bir güncelleme geldi. Ee, aya, yanlış oyuna başladık arkadaşlar. Çıkmamız lazım. Hemen uyuruz. Bir şey olmaz. Yanlışlıkla elimdeydi. Hemen uyuruz. Ee, hadi başla başla başla. Hemen ölmemiz lazım hadi. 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 Başla. Arkadaşlar bu arada böyle bir dostum geldi. Bakın aha başladı. Evet. Tamam. Gebert beni. Gebert. Gebert. Hadi öldür oğlum. İneğe girdin. Ha, aferin. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar ben e, geleyim. Hani arkadaşlar yeniden geldim. Az önce yanlışlıkla bastık yeni oyun yerine. Bakın arkadaşlar şurada yeni oyuna bastığınızda e, Brawl Stars'ın yeni oyunu bu. E, Strike Busters diye bir oyun. E, ön şey yapınca, ön kayıtı oyunca buradan bize ödüller verecek. E, mesela bir milyon ön kayıtta arkadaşlar bir tane rastgele şey vermiş. Sanırım şimdiden vermiş bu. E, sonra burada rozet verecekmiş arkadaşlar. Burada on tane. Burada da bir tane şey kostüm. Bu bana bir tanıdık geldi ama neyse. Şimdi arkadaşlar dükkandan ayarım. Dükkana gelmiştir büyük ihtimalle. Evet. Ee, acaba ne çıkacak? Uzun zamandır da açmıyoruz hediye. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, YouTube'da gördüm herkes Ronaldo diye açıyor. E, efsanevi çıkıyor. Belki bize de çıkar. Ben de Ronaldo diyeceğim. Aha arkadaşlar burada bir tane star hediyesi. Evet. Başlayayım. Hadi. Başlayayım. Başlayayım. Evet. Açı, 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 açı. Hadi açı. Hadi. Açı. Tam açıyor arkadaşlar. Oyun donduğuna göre açıyor. Aha geldi. İnşallah basmadım. Neyse. Bastıysam da sağlık olsun. Bir de arkadaşlar dimdirek efsanevi veriyormuş. Ben de yanlışlıkla basmışım. Oradan da şey veriyormuş. Arkadaşlar şu e, mu, e, Brawl Stars'ın sahibi neydi? İsmini unuttum. Şu e, bak burada e, bize Ender'den ve e, biz şey arıyoruz. Efsanevi çıkıyor. Oradan bize e, şu karakter yükseltme şeyi çıkıyor. Evet. E, güzel bir şey ama her zaman da çıkınca biraz kötü. Neyse. Ronaldo, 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 Süper Ender.
Ee, ne verdi? Arkadaşlar bende bundan beş bin tane var ya. İnanmazsanız bir oyuna gireyim göstereyim size. Açılsın. Açıl. Hadi ver. Ver şunu. Hadi. Evet arkadaşlar. Bugün verirse Noise Braves. Evet verdi. Kostümü almayacağım da ben. Aa, ücretsiz on beş altın. Ama fazla vermesin ya burası taş. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? beş bin yazıyor sende oyan. Yani bende. Arkadaşlar keşke bunlar da ucuz olsa ya. seksen şeyi iki yüz lira yani biraz abartı. Ee, belki büyüyünce e, robot sahip dağıtabilirim size. Haberiniz olsun. Ama bir ihtimal. Arkadaşlar odada video çektim. Kısa olmasın. Bir de gireyim oyuna şöyle millete şey yapayım. Kim iyiymiş göstereyim, evet. Oyunu oynadığım şekilde aldım arkadaşlar şimdi. Görüntümü gösterirdim de olmaz arkadaşlar. Ee, kötü gözüküyor olabilirim. Okuldan yeni geldim. Yandım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen mi beni öldüreceksin he? Ben bir vurmada bin vuruyorum he. Geçen videoda seni öldürmüştüm. Gel bir daha öldürürüm seni. Hatırlıyorsunuz belki arkadaşlar. Geçen videoyu belki doyarım araya. Ya git git. Aa git. He. Hop. Şimdi bir tane vurursam aha bir canı daydı. Ya hat ben geliyorum. Kaçma. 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 <clears throat> Tamam. Bir an önce şuradan çıkmamız lazım. Şu beni görmedi. Gördü. Hop. Git. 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 Git gebertirim git. Evet arkadaşlar dumanlar geliyor ve beş kişi daydık. Aha dört kişi daydık. Şimdi arkadaşlar şuradan taktiksel oynamak gerek de. Aha, aha naneyi yedim. Arkadaşlar bu beni çok fena yapar. Peki az önce şimdi kim iyiymiş onu göstereyim demem. Arkadaşlar belki de az önce geçen çektiğim savaşma videosunu da şu kenara doyarım belki. Editlerimle doyarım şöyle buraya. Üç, üçüncü olduk. O da bir, bir başarım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? beş bin tane.
Eğer bunlar birini daha bir savaş daha kazanırsam şey veriyor. Aa, şimdi yine geldi. Ee, arkadaşlar ee, bir daha bu sefer Cristiano diyeyim, sonra Ronaldo diyeyim. Cristiano, Ronaldo, Cristiano, Ronaldo. Evet arkadaşlar, gizemli geldi. Bir tane daha e, verseydi efsaneviydi. Hadi. Cristiano Ronaldo. Ah be. Bakın işte o dıcık şey bu. Ee, bunu kaydırın ya oyundan. Ben bunu sevmiyorum. Ee, arkadaşlar evet. Ee, keşke tutuyor tartmasaydı. yedi artı çıkınca ne seviniyorduk. Ee, evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir maç daha yapayım. Evet. Şuradan arkadaşlar şunu bitireyim. sekiz bin can olsun. Daha iyi olur. Tamam. sekiz bin canız. Şunu da koy. Bunlar gerek oluyor. Şöyle. Aha. Aha orada biri. Bekle bekle. Ben de sana dayarsam. Aa, bu beni yer. Ham yapar bu beni. Bu beni ham yapar daç. Çok fena oynuyorlar bunlar. Ya hayır hayır. İki taraftan daymayın ama. İki taraftan daydılar ya. Bir ay daha oynayayım. <laughs> Bir ay bir ay. Son son son. Az oynayayım ya. O, çok girmiyorum arkadaşlar biraz Stars'a. Bugün güncelleme öyle bakıyordum. Baktım güncelleme. Hemen e, açtım Mobizen'i. E, şey yaptım. Size video çekmek için buradan şey yaptım. Evet. Evet. Ya hak. Geber. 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 Gel lan, gel gel. Yapamayın değil mi Dorkin ya? Ya böyle oyun. Az sonra inşallah bunu ölmem. Çok fena üzülürüm. Arkadaşlar. <laughs> Burada. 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 Nerede o? Nerede o? Onu bulmam lazım. Burada mı? Yok. Nerede o? O nerede? Aha orada. El Primo o. Değil mi? El Primo Edgar. Edgar. Ya. El Primo'yu gebert. Dikkat. Şeyi var. Şeyi var. Neydi? Ee, adını unuttum ya. İşte şu sarı bar doyuyor ya o. Adını unuttuğum için demedim. Yine de daha iyi. Evet.
Ben de açayım, bunlar birbirlerini yesin, belki birinci oluruz arkadaşlar. Hesaplaşma. Hadi Edgar çıkmasın. Ya da Edgar çıksın, diğeri daha fena. Neredesin? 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 Edgar, Edgar, Edgar. Ee, dur. Heh, Edgar şimdi gelemez. Ah. Olsun. İkinci oyduk. Ee, arkadaşlar böyle. İşte. Evet. Umarım buradan da bir şey çıkar da. İnşallah arkadaşlar ee, neydi? Star hediyesi çıkar da. Bir tane star hediyesi daha açayım. Üç tane açmış oluyoruz. Evet, star hediyesi çıktı. Ee, bu sefer de e, ne yapayım? Ronaldo diyeyim. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano. Burnum ne basacağım arkadaşlar. Eh. Süper Ender verdi. El Primo ağlıyor. Ağlama. Ağlama. Ee, arkadaşlar evet, on dakika oldu. Yeterince fazla bence. Ee, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like yapmayı e, arkadaşlar atmazsanız eğer e, bu sizi ham yapar, tamam mı? Bu sizi ham yapar. <laughs> Korkmayın, gerçek değil tabii ki de oyun bu. Ee, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.